Aydın'da Montbéliard ırkı bir inek bir batında beşiz buzağı doğurdu. Üçü dişi, ikisi erkek olan buzağlar sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Bir batında 5 buzağı doğuran 4 yaşındaki inek Ertop ailesine beşiz bayram hediyesi vermiş oldu. Bir batında 5 buzağı dünyaya getirdi. İlginç doğum olayı Kurban Bayramı'nın ikinci günü erken saatlerde Aydın'ın Kuyucak ilçesine bağlı Pamukören Yöre Mahallesi'nde gerçekleşti. Uzun yıllardır besicilik yapan Zeynel Asiye Ertop ailesi, 8 büyükbaş hayvanından elde ettiği gelirle geçimini sürdürürken bu yıl yaşadığı büyük sürprizle büyük şaşkınlığa uğradı. Aile, dünyada ilk kez gerçekleştiği iddia edilen olayı Kurban Bayramı'nın ikinci günü sabahı erken saatlerde yaşadı. Asiye Ertop güneş doğmadan hayvanlarını kontrol ettiği sırada doğum yapması beklenen Montbéliard ırkı bir ineğinin doğum yapmaya başladığını gördü. Hemen eşi Zeynel'e haber veren Asiye Ertop, ailenin veteriner hekimi Ali Özdeş'i de aradı. Ancak veterinere ulaşamayınca eşiyle birlikte doğuma devam etti. 1, 2, 3, 4 buzağı dünyaya geldi. O sırada veteriner hekim Ali Özdeş, işletmeye ulaşır ulaşmaz buzağları muayene etti. Özdeş, aileye şaka tarzında "5. buzağı neden doğurtmadınız?" sözünün ardından anne inek buzağlarının önüne gelip yere uzanınca durumdan şüphelenen Özdeş ineğini muayene etti. Şakanın gerçek olduğunu anlayan Özdeş, 5. buzağı fark ettikten sonra doğuma devam ederek 5. buzağı dünyaya getirdi. Bir batında 5 sağlıklı buzağı dünyaya getiren inek veterineri bile şaşkına çevirdi. Suni tohumlamayla ikinci hamileliğini yaşayan 4 yaşındaki Montbéliard ırkı ineklerden ikiz buzağı beklerken bir anda 5 buzağıyla karşılaşan Ertop ailesi ve veteriner hekim Ali Özdeş şaşkınlıklarını gizleyemedi. 3 dişi, 2 erkek olan buzağlar ailenin çocukları Mustafa ve Abdullah'ı da çok sevindirdi. Doğumdan itibaren gözetim altına alınan 5 sağlıklı buzağı annelerinden sağlanan sütle ilk beslenmelerini gerçekleştirdi. Ailenin büyük ilgi gösterdiği buzağların boyunlarına nazar değmemesi için nazar boncukları takıldı. Uzun zamandır besicilikle uğraşan Ertop ailesi, iki laktasyon buzağlamada beşiz doğuran ineklerinin kendilerine çok büyük bir bayram hediyesi verdiğini ifade etti. Türkiye'de hatta dünyada sağlıklı beşiz doğumun bir ilk olduğunu ileri süren veteriner hekim Ali Özdeş, "Bu sabah doğumu gerçekleştirdik. Bu hayvandan biz ikiz gebelik bekliyorduk ama beşiz oldu. Bize bayram sürprizi oldu. 3 dişi, 2 erkek yavrumuz var. Türkiye literatüründe sanırım araştırdığımız kadarıyla canlı olarak beşiz doğum daha önce görülmedi. Sanırım Türkiye'de bir ilk. İlk ağız sütünü içtiler. Şu an sağlık durumu hepsinin güzel. Tek seferde beşiz doğum genelde süt sığırlarında işletme için istenilmeyen bir durum fakat sürpriz oldu. İşletme karlılığı açısından da küçük bir aile işletmesi olduğu için karlı bir iş oldu. Havaların sıcak olmasıyla birlikte bakımları biraz zor olacak. Meslek hayatımda bir kez 400 hayvan gördüm. 310-15 defa gördük.
Beşiz şekilde sağlıklı olarak ilk doğumu gerçekleştirdik. Bir batında sağlıklı 5 buzağı elde etmek literatürlerde yok, dedi. Veteriner Hekim Özdeş, dördüncü buzağının ardından ailenin yanına ulaştığını ifade ederek, dördüncü buzağının ardından aileyle konuştuk ve yanlarına geldim. Hemen 4 buzağı muayene ettim. Daha sonra şakasına 5. buzağı neden doğurtmadınız dedim. O sırada anne inek buzağların yanına gelerek yattı. Durumdan şüphelendim ve ineği muayene ettiğimde 5. buzağının olduğunu fark ettim. Hemen o buzağı da sağlıklı şekilde dünyaya getirdik. Şaka gerçek oldu, dedi. Kurban Bayramı'nda büyük sürpriz yaşadıklarını ifade eden işletmeci Zeynel Ertop, hayvanımız beşiz doğurdu. Bildiğim kadarıyla da Türkiye çapında da yokmuş böyle bir doğum. Veterinerimizle birlikte sabah olayı gerçekleştirdik. Buzağlarımıza sütlerinizi emzirdik. Sağlıkları yerinde. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyütebiliriz. Bize çok büyük bir Kurban Bayramı sürprizi oldu. Küçük bir işletme olarak 8 hayvanımız var. Kendi çapımızda geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz. Bu olayla çok mutlu olduk. Bir anda hayvan sayımız 5 arttı, dedi.